iki bin üçte A B D Irak'ı işgal etti. İşgalin bahanesi bir kuştu, karabatak. Bu kuş, halkın hayvan sevgisini ve vicdanını hedef alarak kitlelerin zihinlerini imha etti. Önce zihinler işgal edildi, sonra topraklar. Medya, karabatak kuşunu sürekli gündemde tuttu. Hayvan sevgisi üzerinden vicdanı uyandırdılar. Irak'ı tehdit olarak değil, masum hayvanları koruma görevi gibi gösterdiler. Kimyasal ve biyolojik silah iddiaları da aynı şekilde tekrarlandı. Halk, televizyonlar ve gazeteler aracılığıyla sürekli yönlendirildi. Sloganlar, propaganda balonları ve karabatak üzerinden vicdan çağrıları işgalin meşrulaştırılmasını sağladı. İşgal başladığında bahanenin etkisi hala hissediliyordu. Karabatak kuşu metaforu halkın vicdanını meşgul ederken gerçek kayıplar ve yıkım gizlendi. İlk önce zihni imha ettiler, sonra Irak'ı işgal ettiler. A B D'nin Irak işgali, propagandanın modern savaşlarda ne kadar güçlü bir silah olduğunu gösterdi. Karabatak bahanesi, vicdanı kullanarak halkı ikna eden bir maskeydi. Zihinler işgal edilmeden toprağa el konuldu.